Münafıklar dini uygulamalarını beğenmediği için Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz'e de beğenmiyorlardı. Dırar Mescidi'ni kurmuşlardı. Evet münafıklar Peygamber Efendimiz'e müthiş kinleniyorlardı. Neşesine, hanımlar olan sevgisine evet. Evet. ve sürekli Allah'ı çok sevmesine. Fakat Dırar Mescidi'nin münafıkları şeytani bir yön geliştirirler ki biz bir kısım Müslümanlardan rahatsızız. Çünkü onlar iyi insan değil. Keyfinin peşinde, kadınların peşindeler. Evet. Hz. Muhammed'i çok seviyoruz. Çok güzel, iyi insan da. Ama onlar kadınlara çok düşkün diyor diğerleri. Diğerleri. Halbuki asıl peygamberden nefret ediyor. Evet. Halbuki diyor ayet diyor ki peygamber azmadı şeytandan Allah'a evet. sınır. Ve o mecnun değil diyor. Yani deli değil kendi öyle konuşuyor münafıklar ya diyorlar dedi deli bu diyor haşa. Buna nasıl uyuyorlar ya? Ben biz Allah'ın kitabını uyarız diyor. Elhamdülillah Müslümanız diyor. Ya Kur'an Kur'an'ı peygamber getiriyor. <laughs> Allah ona güveniyor. O Allah'ın peygamberine güvenmiyor. Ben Kur'an'a uyarım diyor. Ama ben çok takvayım diyor. Bak diyor kadından kızdan uzam diyor. Dırar mescidine hiç kadın getirmiyorlardı. Hiç. Ama peygamberin mescidine hanımlar geliyorlardı. Beraber birlikte namaz kılıyorlardı. Ya diyorlar takva olanlar buraya gelsin diyorlardı. Allah yerle bir edin dedi. Evet. Mescitler, evet. Düz tarlaya çevrildi mescitleri. Evet, işte. Oyun oynuyorlar. Kalleşlik yapıyorlar. Abi ki asıl dertleri peygamberle. Onun gücüne, neşesine, imanına, kadınlar olan sevgisine haset ediyorlar. Çünkü Allah bundan içini bağlamış. Bunlar sevgisiz, nefret insanları. Evet. Hakikaten gidiyor mesela secdede bir saat duruyor. Ama hiç kadın yok, sevgi yok. Soğuk ve azgınlar. Herkesi oraya çağırıyor. Takva diyorlar. Yani Allah'ın mescidinin çok olmasa ne mahsur diyorlar. Orada da mescid var. Burada da mescid var. Kur'an bir tane. Burada da Kur'an var diyorlar. Biz peygamber Zaten bir sözümüz yok. Ama orada takva insanı yok. Burada takva insanlar oluyor. Munafıklar böyledir peygambere karşı içinde kin olur fakat bunu gizler. Nefret olur fakat gizler. Kur'an'dan hiç hoşlanmaz münafık evet. fakat Kur'an'dan hoşlanıyor gibi yapar. Evet. Kur'an yakar münafığı. Kur'an'dan nefret eder Allah seviyesi. Yani görmeye bile taavül edemez Kur'an'ı. Kur'an okunduğunda içleri yanar. Ayette var ya kaçacak delik arıyorlar evet. Kur'an okunduğunda. Nefretle geri dönerler diyor Allah evet. ayet. Ama boş bir laf duyduklarına gelirler. Münafığın özelliğidir. Onun için e, munafık münafık kendince mantık oyunları kurar mantıkla yaklaşır. Kendini takva ve üstün göstermeye çalışır. Yani her yönden kendini üstün göstermeye çalışır. Müminleri de her yönden kendinden kötü göstermeye çalışır. Münafıkta aşağılık kompleksi vardır. Yani müminlere karşı kendini büyük Göstertme azmi içinde olur. Onun için diyor mesela biz kadınları buraya sokmuyoruz. Kendince üstünlük taslıyor. Halbuki o münafık ruhundan o. Mesela biz diyor şaka yapmıyoruz. Peygamberin şaka yapması, Hazreti Ali'nin şaka yapması münafıklara çok ızdıraf veriyordu. Biz ciddiyetli adamlarız diyor. Mesela biz güldüğümüzde sadece dişimiz güldü, görünecek kadar güleriz diyor. Halbuki müminler kahkahayla neşeyle gülüyorlar. İnşallah. Sevinçle gülüyorlar. Gülme kalbi öldürür diyor. O devirden kalmadır o. Peygamberin sözü değildir o. Mesela bu kadınlara uygulanan nefret de o devirden kalmadır. Mesela o zaman münafıklar kadınların sözünün aksini yapın diyorlar birbirlerine. Siz danışın fakat aksini yapın. Mekke müşriklerinin özelliğiydi. Ve münafıkların özelliğiydi. Mesela cehennemin hep kadınların dolduracağı o zaman münafıklar arasındaki bir inançtı. Evet. Nefret ediyorlardı kadınlarda. O devirde onların fikirlerini peygamberin fikri haline getirdiler. Peygamber demiş gibi yaydılar etrafına. Gerçek müminleri de şehit ettiler. Mesela peygamberimizin torunlarını. Hazreti evet. Hasan'ı, Hüseyin'i. Kerbela'da evet. bütün o mübarek ehli beyti şehit ettiler. Çünkü Kur'an'ı hakkıyla uyguluyorlardı. Gülüyorlardı, neşeleniyordu, kadınları seviyorlardı. Kadınlarla iç içe yaşıyorlardı. Ama Mekke müşrikleri çok ağırdı. Yani kadınlardan nefret ediyorlardı. Kendileri büyük görüyorlardı. Büyükler mesle olduğu için biz mesela şu kabileden de daha büyüğüz. Bu kabileden de daha büyüğüz. Soy koruyuculuk onları diyor mezarları ziyarete kadar götürdü diyor Cenab-ı Allah. Şeytan Allah'a Her kavimden daha ilerideyiz diyor. O zamanın katilleri. Biliyorsunuz Hazreti Osman'ı katlettiler, şehit ettiler. Hazreti Hasan Hüseyin'i şehit ettiler. Ehli Beyti şehit ettiler. O devirden kalma işte şu anki mesela o canlarımızın o dövünmeleri falan o acı hiç unutmadılar. O münafıkların yaptığı zulmü hiç unutmadılar. Evet dinliyorum. Hocam Allah münafıkların iki yüzünü şöyle belirtiyor ayette şeytan Allah'a sanırım. Onlar senin yanına geldiklerinde e ee, sen kesin olarak Allah'ın elçisisin dediler. Allah da bilmektedir ki sen onun elbette elçisisin. Allah münafıklarına yalan söylemekte olduklarını bilmektedir diyor inşallah. Peygamberi davet ediyorlar mescide. Evet. Buyurun arada sıra efendim diyor. Evet. Yani bu, buyurabilirsiniz diyorlar. <laughs> yani en takva olanlar buradalar diyor. Evet. Hayvan gibi böyle izbelerde gizli gizli oturuyorlar. Şeytani planlar kuruyorlar bir arada. Sonra onu nasıl uygulayacaklar? Onu nereden yapıyor? Onun için diyor ki Allah bak gizli fısıltılaşmalarında çoğun daha hayır yoktur diyor. Münafıklar böyle izbelerde kurarlar plan kurar. Şeytanla bağlantıya geçer, transa geçer. Onun için münafıklar hep yalnızlığı seçerler. Yalnız olmak isterler, tek kalmak isterler. Yani o e, şeytanla o transın bozulmasını istemez. Şeytanla transa geçip ondan bilgi alır şeytan onu şunu yap, bunu yap, şöyle pislik yap, böyle ahlaksızlık yap, şöyle fitne çıkar diye ona akıl verir. Yalnızken. Müminlerin yanında Allah'tan, dininden bahsedildiği için orada konsantrasyonu dağılır. Evet. Onun için münafık Kuran Kur dinlemeye tahammülü olmaz. Evet. Çok sıkılır. Evet. Çok bunalır. Müslümandan da sıkılır. Evet hocam. Evet. Çünkü Müslümanın yüzündeki aydınlık onu bunaltır. Allah' hatırlar Müslümanları gördüğünde sıkılır. Onun için her münafık önce ee, bir gizli uzvete çekilir. Yani yalnız şey şeytanla bağlantıya geçebilmek için. Transa geçebilmek için. Orada aldığı bilgiler uygulamaya başlar. Evet. Şeytan onu en sonunda cehennemin içine götürüyor. Orada diyor ki şeytan ben seni sadece davet ettim. Evet. Söyledim. Ben Allah'tan korkarım diyor. Evet. Bak orada da gene aynı mantıkta. Ben diyor tamam cehennemi kabul ettim diyor. Evet. Ama ben Allah'tan korkarım. Ben seni sadece uyardım. Evet. Sen karaktersizsin diyor. Sen uydun diyor. Evet, inşallah Yani ben üstünlüğümü ispat etmek için yaptım bunu diyor. Yani kendimi doğru çıkarmak için yaptım diyor. Çünkü Allah'a diyor Cenab-ı Allah. İnsanların çoğunu sana isyankar bulacaksın diyor. İtaat etmeyen bulacaksın diyor. Şimdi bunu ispat etmesi gerekiyor kendi kafasınca. Ama ben sana inanıyorum diyor Allah'a. Evet, Senden korkuyorum ben diyor. Ama yani sapık bir ruha sahip olduğu için bunu sana ispat etmek istiyorum diyor. Yani insanların isyankarlığını. Cehennem bana fark etmez diyor şeytan. Yani o kadar deli ki mesela sonsuz cehennemi de kabul ediyor. Sırf enaniyetini tatmin için. Mesela biliyor sonsuz cehennemde kalacağını da biliyor. Ama o kadar enaniyeti azmış, o kadar büyüklenme hissi şiddetli ve o kadar aşağılı kompleks içinde ki bunu kabul ediyor. Ama orada da büyüklüğünü yine söylüyor. Orada sırf aşağılamak için söylüyor ona orada. Ben diyor Allah'tan korkarım diyor. Evet. Ama sen korkmuyorsun Allah'tan diyor. Ben seni uyardım diyor. Ama sen aptal ve akılsız olduğun için buraya düştün diyor. Ama ben öyle değilim diyor. Ben şuurlu yaptım bunu diyor. Ben buraya geleceğimi biliyordum diyor. Ben de kimse telkin etmedi diyor <laughs> ben. Kendim geldim diyor. Enaniyet yapıyor. Evet. E, Şeytanda aşağılık kompleksi var. İnşallah. Çünkü Hazreti Adem'e secde et diyor o aşağılı kompleksin onu o yola söküyor. Diyor ki ben diyor ateşten yaratıldım diyor. Evet. Ne fark eder? Ya, Münasebetsiz tabi. <laughs> ha ateş ha toprak. İkisini Allah yaratıyor yani. Nereden çıkardın? İlla zübbelik yapacak. Evet. Bilmişlik yapacak yani. enal yapacak. Haşa Allah'a akıl veriyor yani. Sen Allah yaratıyor mu onu? Evet. Ateşle toprak. Allah akıl veriyorsun Hı. sen. Onun için münafık Peygamber'e de akıl vermeye kalkıyor. Ondan da üstün olduğunu düşünüyor. Onun için o Mekke devrinin münafıkları hep peygamber akıl vermeye kalkarlardı. Onun için kendi mescitlerine çağırdı. Orada akıl verecekler peygambere. Haşa peygamberi düzeltmeye çalışıyorlar yani. Yani gülmesini durduracaklar. Neşesini durduracaklar. Mesela espri yapılmasını engelleyecekler. Evet. Hazreti Ali'nin özelliği sürekli espri yapıyor. Ama millet yerlere yatıyor böyle insan güleceğiz diyor. çok zeki. Çok zeki. Yani çok nükteden. Hiç ummadığın yerden bir espri unsuru çıkarıyor. Hatta Hazreti Ömer diyor şakadan ben diyor onu halife yapmam diyor. Sürekli şaka yapıyor diyor. <laughs> Nasıl olacak ki böyle diyor. İnşallah ama şaka diyor tabii yani son yükseğe verdi ona zaten halifelik. İnşallah. Ali İmran Suresi 120 şeytan Allah'a sığınırım. Munafıklar için diyor ki Cenab-ı Allah size bir iyilik dokununca tasalanırlar. Eğlendiğinde, güldüğünde, neşelendiğinde, sağlıklı, sıhhatli bulduğunda tasalanır, ızdırap çekerler diyor Allah. Size bir köse, e, kötülük isabet ettiyse buna sevinirler. Mesela o yüzden mesela aleyhine bir şey yazılar çıkartmaya kalkar. Aleyhinde bir şeyler söylemeye çalışır. Yahut birisi öyle bir şey duydu, onlar sevinir kötü bir şey olduğunu düşünerek sevinir. Eğer siz sabreder ve sakınırsanız, sabırlı olun diyor Allah, özel yaratıyorum diyor. Yani münafığın bütün eylemleri benim kontrolümde diyor Allah. Münafık bağımsız bir şey yapamaz. Yani insan zanneder ki münafık kendi kafası, mesela, mesela Dırar Mescidi'ni Allah kurduruyor onlara. Münafığı Allah yaratır. Müslüman sevap alsın diye yaratılır. Bak sabreder ve sakınırsanız. Önce mümin sabredecek çünkü sabretmen asuldur, tevekkül edeceksin diyeceksin. bunu da Allah yaratıyor. Bir hayırla yaratıyor. Ve sakınırsanız yani helal harama dikkat edersiniz. Onların hileli düzenleri çünkü onlar ince şeytani hileli düzen kurar. Şeytanın yardımı olduğu için yani onların yüzünden de anlaşılır şeytani elektrik, şeytani usup, münafıkları Allah diyor sen onları bakışlarından anlarsın bozuk konuşmalarından da anlasın. Munafık zırvalar. Evet. Hiç Allah'tan bahsetmek istemez. Evet. Munafığın özelliğidir. Allah'tan bahsettiğinde içi yanar. Onlar hep misalle konuşmaya çalışırlar. Yani insanlardan örnek verir, çevreden örnek misalle konuşur. Munafığın ana özelliğidir. Ve bakış bozukluğu vardır. Yani nefretini bir perdeyle gizlemeye çalışır. Onun için donuklaşır bakışı munafığın. Ama gizlese de anlaşılır. Ben diyor ben istersem diyor Cenab-ı Allah onu anlarsın diyor. Peygamberimiz anlıyordu. Evet. evet. Allah'ın izdilemesiyle. Bozuk konuşmalarından da anlarsın diyor Cenab-ı Hak. Zırvalıyorlar. Allah'tan bahsetmeden zırvalama tarihinde konuşuyorlar. Şüphesiz Allah yapmakta olduklarını kuşatandır. Ne demek? Hepsini biliyorum diyor Allah. Ben yaptırıyorum diyor. Onun için tedirgin olmayın, rahatsız olmayın. Benim bilgimin haricinde bir şey yapamaz diyor. Çünkü münafıktan Müslümanlar çok şiddeti tiksinir. Ama zaman zaman da, münafığın bağımsız bir gücü olabileceğini düşünüp, tedirgin olabilir Müslüman. Onun için diyor ki, Allah benim kontrolüm dışında bir şey yapamaz, münafık. Yani benim kaderde, ona verdiğim yetki kadar. Hakaret edebilir, bir şey yapar. Bak bunun dışında yapamaz. Mesela, Hazreti Ali şehit ediyor ama kaderinde o. Hazreti Ali'nin şehit olacağını Peygamberimiz Hazreti Ali'ye söyledi zaten. Yüzüne karşı söylesin, şehit edecekler dedi. Yani bilinen bir şey. Kaderi öyle. Hocam, dediniz, Hazreti Davut, o Hazreti Süleyman'ın sandığının önünde o götürülürken aşka geliyor. Büyük bir coşkuyla diyor, dans ediyordu diyor müziğin eşliğinde zil, santur her şey var. O rozanlar, yani o zamanın klarneti diyelim öyle düşünün. Yer gök inliyor davul, küçük davullar, meydan tefleri. Büyük bir aşkla oynayarak ilerliyordu diyor. Oradaki hanımlardan birisi, onu kıskanan kadınlardan bir tanesi, onu eleştiriyor. Sen nasıl dans edersin diyor. O da ona güzel bir cevap veriyor. inşallah. Onlara verdiğim sürede onların hayırlarına koşuyoruz sanmayın. Sanmayın. Diyor. Evet. Munafıklara Allah bir süre verir. Mesela onlar sağlıklı gibi durur. Halbuki Allah diyor ki ben onları adım adım belanın içine yaklaştırıyorum. Her yıl, her ay onlar belaya doğru yaklaşırlar. Allah'a ant içiyorlar ki o inkar sözünü söylemediler. Yani münafıklar sürekli inkar sözü içerisinde, yani inkar uslubu içindedir. Sezilmediğini zannederler. O yüzden de çok yemin eder. Oysa olsun onlar inkar sözünü söylemişlerdir. Yani konuşmalarda ya peygamberi inkar ediyorlar ya onun imametini inkar ediyorlar. Evet. Yani itaatsiz, saygısız ve küstah oluyor münafıklar. İslamlıktan sonra inkara sapmışlardır. Gizlice inkara sapıyor ama Müslüman gibi gösteriyor kendini. Evet. Ve erişemedikleri bir şey yetermişlerdi. Aşağılık kompleksi olduğu için onlar hep kendilerini büyük göstermek ister münafıklar. Erişemedikleri bir şey yeltenmişler Hep çok büyük olmak ister. Ama asla da erişemez. Hep aşağılanırlar. Allah hep onları aşağılar. Oysa intikama kalkışmalarının münafık hep intikam peşindedir. Ya sözüyle intikam almak ister ya gözüyle ya ahlaksızlığıyla ya Müslümanları rahatsız etmek ister ya Onları huzursuz etmek ister, başını belaya sokmak ister. Ama takva görünümünde yapar. Bak diyor ki intikama kalkışmalarının kendilerini Allah'ın ve elçisinin bol ihsanından zengin kılmasından başka bir nedeni yoktu. Yani yiyip içip kuduruyorlar. Peygamber onlara imkan tanıyor, iyilik yapıyor güzel. Yiyip içtikçe daha da kudurup daha da azgınlaşıyorlar. Daha kini artıyor, refah arttıkça. Evet o yani e, ne kadar ızdırap çektiklerini gösteriyor kinden. Yani içini içi içini yiyor yani. Evet gözlerinden nefret akıyor yani pis bir elektriği olur mu munafıkların? O nefret onu gizlemek ister ama beceremez. Bak gene de diyor ki Cenab-ı Allah, eğer tövbe ederlerse kendileri için hayırlı olur. Tövbe kapısı açık diyor Cenab-ı Allah. Eğer yüz çevirirlerse, inat ederlerse Allah onlar dünyada da ahirette de acı bir azapla azaplandırır. Dünyada da onlara bir acı hastalık ve bela vereceğim diyor. Onlar için yeryüzüne bir koruyucu dost ve yardımcı yoktur. Hep yalnız kalacaklar diyor Allah. Hep bela bulacaklar diyor. Tövbe suresi 74. Kendi başlarına kaldıklarında ise bak münafığın bir özelliğidir değil mi? Kendi başına kalır. Yalnız kalmak ister. O şeytani trans için onun ihtiyacıdır. Size olan kin ve öfkelerinden dolayı parmak uçlarını ısırırlar. Ya acayip kinleniyor ama bir şey de yapamıyor şimdi ne yapabilir? Saldırsı saldıramaz. Küfresi küfre demez. Çekiniyorlar peygamberden. Haşa. Bunalıyor. İçi yanıyor. O zaman parmak uçlarının sırrından kasıt kendi kendini yiyor anlamındadır o. Kendine azap vermeye başlıyor bir sefer. Yani etlerini yiyor adeta içinden. De ki kin ve öfkenizle ölün. Kin ve öfkenizden ölün. Allah o kin ve öfkeyi onların ölümüne sebep edeceğini burada ayette görüyoruz. Yani uzun veya kısa vadede kin ve öfkeden dolayı ölüyorlar. Yani ölüm nedenleri bu oluyor. Mesela kinden dolayı, öfkeden dolayı ya kalpten ölüyor ya kanserden oluyor ama bu kin ve öfkesine dayalı olan olmuş oluyor. Ya yani başka bir nedenden de olabilir. Ama Allah burada kin ve öfkeyi neden kılıyor? Onu öldürmek için. münafıklarda e, Allah'ın özel bir cezalandırma yöntemi var. Farkına varamayacakları yönden diyor. Yavaş yavaş onları helaka sürükleyeceğim diyor. Onun için süre verdiğimi zannetmeyin. Aceleci olmayın diyor Allah. Şüphesi Allah sinirlerin özünde saklı duranı bilendir. Kalplerinde olanı ben bilirim diyor Allah. Herkesin. Eğer sizi ele geçirecek olurlarsa size düşman kesilirler. Onun için Ayrılması gerekir. Münafık onun için hep ayrılma eğilimindedir. Evet. Yani onun en büyük ideali Müslümanlardan ayrılmaktır. Bir an önce ayrılmak. Çünkü mevzi kazanması gerekir. Yani uzaktan vurmak için. Ama ayrılırken de tabii ilk atağını Müslümanların anlayacağı bir tarzda yapmaz. Anlamayacağı şekilde yapmaya çalışır. Ve kendini Müslüman olarak tanıtarak, mümin olarak tanıtarak ayrılma eğilimindedir. Evet. Ayet ediyor biz elhamdülillah müslümanız diyor. Sen de Allah'ın resulü peygamber Allah diyor ki yalan söylüyorlar diyor. Evet. İnanmıyorlar diyor buna. senin imam olduğuna inanmıyorlar diyor. Allah kahpe ve e, vicdansız olduklarını belirtiyor. Bak size düşman kesilir, ellerini ve dillerini kötülükle size uzatırlar. Eri el istiyorsa yapabiliyorsa eliyle yapmak ister. Yani öldürmek, yaralamak efendim bir şekilde eliyle etki. Ama eliyle yapamıyorsa diliyle. O zaman ne yapıyor işte internetten, oradan, buradan, radyodan, televizyondan nereden ulaşabilse yok, dedikoduyla. Diliyle zarar vermek isterler diyor Allah. Onlar sizin inkar etmenizi işten arzu etmişlerdir. Keşke onlar da benim gibi inkar etse diyor. De, onları da müminleri de kendine benzetmeye çalışıyor. Onlar da yavaş yavaş o pis felsefesiyle kendi mantığına çekmek ister. Evet. Mümin de o pisliği gördüğü için rahatsız olur, uzak durur. Evet. Uzak durunca da bu münafıklar daha da yalnızlaşıyor, daha da azmıyor, azmaya başlıyorlar. Evet inşallah. evet. Müşrikin ve müşrikat, münafıkun ve münafıkat. Evet, onlar birbirlerindendir diyor Allah. İnşallah. Hep birbirlerini arar onlar. Sen münafık, illaki münafığın yanına gitmek ister. Çeker onu, miktatız gibi. Müminin yanında yanar münafık. Münafıkların yanına gitmek için şiddetli bir içgüdüsel istek duyar. Oraya gittiğinde orayı mevzi alır. Onun cehennemindir. Oradan artık müminleri izlemeye başlar. Oradan ne pislik yapacak artık. Ne ahlaksızlık yapacak. Ayrılırken de Allah adına ayrıldığını söyler. <laughs> Mesela Dırar Mescidi'nin münafıkları biz Ayrılmadık diyor ya. Yanlış anlaşılma yok. Öyle bir şey yok. Biz Müslümanız elhamdülillah. Birkaç yüz metre aşağıda diyor mescit. Peygamberin mescidi burada. burada. Evet. birkaç yüz metre aşağıda diyor. Ayrılma falan yok. İç içeyiz zaten diyor. Her zaman görüşeceğiz. Her zaman iç içeyiz. Ama ben diyor buradaki bazı Müslümanların tavrından rahatsız oldum diyor. Gürüyorlar diyor. Kadınlardan hoşlanıyorlar diyor. Ben öyle biri değilim. Ben büyük insanım. Diyor. Büyük olmaktan hoşlanırım diyor. Şiddetli aşağılık kompleksi var halbuki. Peygamberimizin yakışıklı ağırlığına gidiyor. Acayip çirkindiler Dırar Mescidi'nin münafıkları. Çok pisliktiler hep böyle. Ağız, burun, eşkal kaymış tiplerden oluşuyordu. Hep böyle mikrop takımı gibi. Peygamberimiz coştu. Vahiy geldi. Yerle bir edeceksin dedi. Sahabeler kazma küre gittiler. Binayı toz duman eder. Bayağı süslemişlerdi. Karar mescidi. Bayağı konforlu hale getirmeye çalışmışlardı. Yani Müslüman oraya gelsin. Kıskansınlar diye Müslüman haset etsinler diye. Dümdüz arazilerine getirtirdi Peygamberimiz. Munafıklara muazzam bir cevap oldu. Munafıklar hep öyle yaparlar. Biz ayrılmak istemiyoruz. Yanlış anlamayın derler. Hatta dışarı diyor ki bir şey olduğunda. Ya biz sizinle beraber değil miyiz? Zaten beraberiz diyor. Öyle bir şey olmadı. Biz sadece biraz uzak durduk diyor. Yani size yardımcı olmak için. Hani size fazla iş çıkmasın, kolaylık olsun diye bir mescit daha oluşturduk. Bir şey yok diyor. Lan sen emri vaki yapıyorsun. Ahlaksız herif. Peygamber sana gitti de dırar mescidini kur dedi mi? Çakal. Evet. İtlik yapıyorsun. Değil mi? Peygamber akıl vermeye kalkıyorsun. Sen kimsin ya? Çok ince yaparlar diye yani düşünüyorum. Hava da Hava sıcak çok ince düşünüyormuş gibi böyle Tabii. taktiklerle yaparlar diye Niye cihat etmiyorsun? Evet. Hava çok çok sıcak diyor. Evet. Görüyorsunuz yani. Hasta oluruz diyor. Evimiz açık diyorlar. Evet. Ev açık çoluk çocuk mahmum olsun ne yapalım yani. Halbuki başka bir menfaati olsa gidecek. Evet. Mesela yakın bir mesafe diyor. Kolay bir netice olsa hemen gelirler diyor. Ama o yol çıkılacak yol onlara uzak geldi diyor Cenab-ı Allah. Şeytanın Allah'a Uzak geldi. Çünkü bir türlü netice alınacağı da inanmıyor. Zafer olacağına da inanmıyor. Peygamber bizi aldattı diyorlar. Haşa. Bizi yanlış vaatlerle meşgul etti diyorlar. Boş yere mahvolduk diyor. Gençliğimiz gitti burada diyorlar. Hayatımız kaydı diyorlar. Ve Allah onlara onu bela olarak veriyor. Hakikaten bütün yapı boşa çıkartıyor Cenab-ı Allah. Onlar birbirlerindendir diyor Allah. Munafıkun ve munafikat, müşrikin ve müşrikat. Birbirlerine garip bir bağlar olur. Mesela münafık gidip müşriklerle beraber olmaz. munafıkla beraber oluyor. Evet. Evet. İçgüdüsel olarak yani hayvani bir içgüdü. Allah'ın hikmeti ya. Evet. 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 Halbuki direkt küfürle beraber olması gerekiyor. Munafıklarla beraber oluyor. Başkasının yanına gitmez. Mesela müşrik de bıraktığında da yanına gitmiyor. Müşrik kadın ve müşrik erkeklerin yanına gider. Müşrikin ve müşrik kat. Ama onlarda da ayrı bir pislik oluyor. Yani müşriklerde de. Allah onların üstüne bir pislik indirmiş. Böyle iğrenç bir pislik. Fakat neş gibi kokar ve çok kaba olurlar. Ağzı kokar, sırtı kokar, yüzü kokar. Her şey pistir. Evleri pistir, zevksizdirler. Kadınları azgın olur. Erkekleri çok haset ve kıskanç olur. E, nefret üstüne kurulur sistemler. Cennette hiç eğlence olmadığını, cehennemde işte, işte sanatçıların, çalıcıların hep cehennemde olacağını böyle anlatıyorlar. <laughs> bir şey. Ya müşriklerle Cenab-ı Allah, ya müşrikler cenab Allah için çok kolay yani. Öyle bir şey yok. Hepsini dolduracağım diyor cehenneme diyor benden çıkan bu söz sadır oldu. Diyor. Ben bunu yapacağım diyor Cenab-ı Allah. Şeytan Allah'sını şeytana doldun e, şey cehenneme soruyor Cenab-ı Allah. Doldun mu? Daha yok mu diyor. Gittikçe evet. hacim alıyor cehennem. Çaka çaka dolacak. Allah ben benden bir kere çıktı o söz diyor. Ben bunu yapacağım diyor Cenab-ı Allah. Hocam münafıklar da Müslümanlara Allah zafer verdiğinde e, mutlaka biz sizlerde değil miydik derler daha sonra diyor. Evet zaten o kafa duruyorlar. Hayret edecek ki yani mesela bu kadar manyaklık, inanılır gibi ulan gitmişsin sen, şeytanlık yapmışsın, daha hala hiçbir şey yokmuş gibi biz zaten beraberiz. Evet, evet. evet. evet.